Selam aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri buyuruyor ki, ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere kıymet verme. Afrika'dayız, Çad ülkesinde bu çocuklara hafızlık bursu bağlamak istiyoruz. 18 ay hafızlık süresi. Sizler de sevgili kardeşlerim Hiranur Derneği'ne ulaşarak bir hafız yetiştirebilirsiniz. Çocukların bilgisini sizlere göndereceğiz. Efendim, annenizin, babanızın adına, kendi adınıza bir hafız yetiştirebilirsiniz. Hafız yetiştirmek sadakayı cariyedir. Çocuğun bütün tekrarlarının, uğraşının sevabı ondan eksilmeden sizin de hanenize yazılmış olacak. Bu anlamda gelin, Afrika'da sizin de bir hafızınız olsun, sizin de bir sadakayı cariyeniz olsun. Hiranur Derneği'ne ulaşın. Rabbim kabul buyursun kardeşlerim.